Arkadaşlar selamlar. Kusursuz elmas aldım. Mükemmel vardı bende de daha önceden. Bunların arasındaki farkı sizlerle paylaşmak istiyorum. Mükemmel şu anda 6'da 6 bu şekilde gördüğünüz gibi. Çift 5 büyü savunması olacak şekilde. Yeni elmasımda çift 5 büyü savunması olacak şekilde takacağız. Bunun farkını göreceğiz arkadaşlar. 2700'lerde gözüküyor şu anda. 27'lerde pardon. 27K'larda gözüküyor. Bakalım arkadaşlar, kusursuz ne etki edecek? Bunun da farkını görelim. Taktıktan sonrasında. Kerpetenim var bu arada. Kerpetenle çıkaracağım. Bu arada Zodyak hançeri de satılıktır aynı şekilde. Kendime yeni Zodyak hançeri yaptım arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Artı 1'de de şu anda 8 buz geldi. Buzuyla da uğraşıyorum şu anda. Artı 2 olacak şekilde buzunu bıraktım. Heybetlisini de attım. 50 ortalama 2 delici. 6-7'yi bu şekilde bıraktım. Biraz uğraştırdı. Artık uğraşmam diye düşünüyorum bu saatten sonra yılan hançeri yapana kadar. Şimdi kestik kafayı arkadaşlar. En heyecanlı yere geçelim. Çıkaralım hızlıca ve kusursuzumuzu takalım. Kerpetenle çıkarıyoruz. Çıkardık. Hemen takalım kusursuzu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bizlere. Bakalım kaç vuruyoruz. Sanki bir şey <laughs> değişmedi gibi geldi ama mükemmeli mi taktım diye düşündüm bir anlık. Yani çok bir şey oynamadı arkadaşlar. Zaten 6 buz gücü farkı var. O da onu etkiledi. Tılsımım ise artı 8 buz tılsımı şu anda benim. Ama güzel oldu. Şimdi 10x'e geldi. Bakalım Zodyak Hançer'i de değiştirdikten sonrasında 10x'i de kusursuz düşünüyorum. Ondan önce tabii bir yelek denemesi yapacağım. Hatta şaman yelek denemesi yapacağım. Şaman yılan zırhı denemesi yapacağım. Umarım güzel bir şeyler yakalarım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle de patlatalım.
Durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar saf yılan mantosu denemesi yapalım bir de. 13 adet şamanıma beceri ve canavarlı olacak şekilde bir manto lazım. Gelirse bunu 9'a basıp kullanırım ama 2-2 gelirse tabii ya da 1-2 gelirse satmayı düşünebilirim. Bilginiz olsun. Umarım bir şeyler yakalarım deyip başlayalım bakalım. Oo, güzel geçiyor diyordum tam. Yakmaya başladı arkadaşlar. Canavar direnç bilmem ne. İyi. Canavar 2. Defansı da güzel. Güzel gelmiş bu. Yaramaz. Yaramaz. Bu ne ya? Güzel gelmiş ha. Becerili yok gelse bir tane de süper olurmuş. İyi durum 2-2 ikili geliyor hep canavarla. Yani güzel bir şey yakalayamadık arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Bunlar haricinde. Basılır ama gene bunlar da idareli kullanılabilir. Arkadaşlar bir 10 deneme daha gerçekleştireceğim. Umarım artık bu sefer beceri ve canavar gelir diyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Oo, çok yakıyor arkadaşlar ya. Biraz bekleteyim. İki tane geçti daha. Şaka gibi 3 tane geçti sanırım ya. Evet, 3 tane geçmiş arkadaşlar. Yani bir şey yakalayacağımı düşünmüyorum bu 3 taneden de. Çöp. Ya abi geldi beceri büyü ama yani patlıyor mu onu bilmiyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Umarım beceri patlıyordur. O zaman para eder. Ve beceri patlıyor arkadaşlar. Vurduk golü. Vurduk voleyi. Süper. <laughs> Vallahi son anda vurduk arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Büyüsü kötü ama beceri iyi. Güzel arkadaşlar. Süper. Şuna da bakalım. Aa, bunun üstü yok. Umarım buna da bir beceri gelir üstüne artı bastığımızda. Sandık yok yanımda. Gelince basacağız. Arkadaşlar iki beceriyi getirdim. Buna bir artımızı basalım. Artı bir edip pazarımıza atalım. Sonra en heyecanlı yer olan bu. Umarım beceri gelir. Yani beceri bir de gelse iki de gelse çok güzel bir karımız olacak arkadaşlar. Ama tabii umarım becerinin gelmesinden yana. Önüm şu anda kışta olduğumuz için de Soğan Dağı'nda artı basayım dedim. Umarım beceri gelir. Gelirse defansı da çok güzel arkadaşlar. Sadece gelir diyorum umarım.
En heyecanlı yer arkadaşlar. HP geldi arkadaşlar ya. HP ile bugün başımız belada. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Zırt da satılıktır bu arada. Yorumlarda veya oyun içinde ulaşabilirsiniz bana.